Arkadaşlar, Snake Eater'dan çıkıp yine Konami standında Silent Hill Downpour'un oynatıldığını keşfettik bir anda. Yine böyle kapalı mapalı bir alanda saklamışlar. Yine yalvar yakar girdik içeri sizin için. Bir oynayalım bakalım, beğenecek misiniz? Tam oynayabilirsek bakalım, her taraf yanıyor falan ama. Neredeyse yakıyorduk kendimizi. Bir şeyler oluyor farkındaysanız etrafta. Evet. Silent Hill'de yangın alarmını çalıştırdığınız zaman ortalık bu hale geliyor işte.
Something happening.
Ama tabii şu anda bu oynadığımız yerin hikayede nerede durduğuna dair hiçbir fikrimiz yok. Başı mı, ortası mı belli değil. Ama tabii her yeni Silent Hill oyunda olduğu gibi bunun da heyecanlanmamak mümkün değil. Kapı açmayı gördünüz mü? Güzel, gayet güzel olmuş. İlk önce bekliyor, ileri ittirdiğiniz zaman açıyor kapıyı. Yine klasik Silent Hill güzellikleri bunlar tabii. Evet, uzun zamandır da görmediğimiz bir kamera açısı bu arada arkadaşlar. Sabit bir kamera açısını yani böyle bir adventure oyunda görmeyeli epey uzun zaman olmuş. Rotate. Yine son derece hastalıklı işler peşindeyiz anlaşılan kadarıyla. Peki. Anlaştık. Demek ki yetişmemiz mi lazım oraya? Hadi. Aa, evet, orada ne koşmamız lazım. Yatağa yatmayacağız yani, anlaşıldı.
Evet. Run, Allah Allah. Görüyorsunuz neler olduğunu. Birileri de peşimizden geliyor tabi bu arada. Bir şeyler geliyor ama biz de kaçıyoruz onlardan. Evet, başka? Abi germe beni ne olur ya. Vallahi gerildim yeterince zaten. Kaçacağım diye. Bu ne abi? İnsanı demoda bile bu hale getirebiliyorsa oyun. Fener mener yok mu abi? Abi bu Silent Hill karakterlerinin başına gelenler nedir böyle her seferinde ya? Gördük zaten. Arkadaşlar yine böyle hani enteresan şu 5 dakikalık demoda bile yani ağzıma etti yani oyun. Hakikaten oynamak için sabırsızlanıyoruz. İnşallah son oyundan çok daha iyi olacak. Artık bu kez gerçekten bir Silent Hill deneyimi yaşamayı özledik. Epeyce uzun zaman oldu çünkü. Bekliyoruz bakalım.